İstanbul'dan Giresun'a giden yolcu otobüsünün Samsun'da kamyona çarptığı kazada otobüs şoförü olay yerinde hayatını kaybetti. on altı yolcu yaralandı. Kaza Samsun Kavak ilçesi Samsun-Ankara Karayolu'nun yirmi beşinci kilometresi Yosunlu mevkisinde saat beş sularında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul'dan Giresun'a giden Şahin Çayan idaresindeki Metro Turizm'e ait yirmi sekiz A D P beş yüz otuz bir plakalı yolcu otobüsü direksiyon hakimiyetinin kaybedilmesi sonucu yoldan çıkarak su kanalına girdi. Ardından arızasından dolayı yol kenarında park halinde bulunan ev eşyası yüklü otuz dört F H S sekiz yüz on beş plakalı kamyona çarpan otobüs su kanalının kenarına çıktı. Kaza sonrası olay yerine çok sayıda ambulans, Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri, jandarma, itfaiye ve AFAD ekipleri sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla Samsun'daki çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Otobüste yolcu olarak bulunan ve kazayı yara almadan atlatan Dursun Çevik şu ifadelere yer verdi.
Arkada yattığım için, oturduğumuz için fazla bir şey görmedim. Bu acayip bir çarpmayla birlikte sallantı oldu. İşte kaldırımdan şeye kadar geçtik. Yani kaldırıma çıkmışız. Kamyonun arkasına kasaya vurup başka da gördüğüm bir şey yok.
Neler yaşandı o anda?
Vallahi herkes can derdine düştü arabanın içinde. Vallahi fazla da bir şey görmedik arkada olduğumuz için.
Siz nereye gidiyordunuz?
Ee, İstanbul'dan Giresun Dereli e, Duroğlu'na gidiyoruz. Cenazeye gidiyorduk.